Herkese merhaba. Ee, programlama temelleri ders videolarımıza değişkenler videosunun kalan kısmıyla devam ediyoruz. Ee, şimdi değişkenleri e, biraz detaylandırmak istiyorum bu, bu videomuzda. Öncelikle değişken nedir? Tekrar bir anlatmak gerekirse, değişken programla, programlama yaparken tanımladığımız ve veride verinin tutulacağı yerdir. Değişkenler bellekte belli bir yer kaplar ve onlar aracılığıyla belleğin bu bölümlerine değerler verilebilir ve daha sonra gerektiğinde okunabilir. Yani biz bir değişken tanımladığımızda e, o program o esnada çalışırken RAM'de belli bir kısım yer tutar ve biz e, o tuttuğu yeri e, ismiyle çağırıp okuyabiliriz. Gerek, gerektiğinde değer verebiliriz, gerektiğinde değiştirebiliriz. E, temel değişken tipleri. Şimdi birçok programlama dilinde bu dört değişkeni sürekli kullanırız. Örneğin integer, tam sayıları girmek için e, birçok dilde de int diye tanımlaması yapılır. Float, ondalıklı sayıları tanımlamak için float'ı kullanırız. Aynı şekilde ondalıklı sayıları double'la tanımlarız. E, burada double iki kat daha hassas. Bu bu, bu kısım dört byte'lık e, yer kaplar. Double ise sekiz byte. Char sadece bir karakter girebilmemiz için e, tanımlanan veri tipidir. Evet, burada e, kimin ne kadar yer tuttuğu görünüyor arkadaşlar. Integer iki tipte görünüyor burada. E, birisi iki byte, biri dört byte. Char bir byte tutar. Float dört byte, double sekiz byte. E, değişkenler bellekte kapladığı alanla orantılı olarak değer alabilirler. Yani değişken bellekte ne kadar çok yer kaplıyorsa o kadar geniş bir değer aralığına sahiptir. Yani bir önceki slaytımıza baktığımızda int on altı bit ve otuz iki biti görüyoruz. Ee, burada dört byte tanımlayabiliyoruz. Burada iki byte tanımlayabiliyoruz. E, demek ki int otuz ikinin alabileceği değer aralığı zaten göründüğü gibi daha e, geniş. Şimdi biz değişkenleri e, tanımlarken birçok e, programlama dilinde de bu şekildedir. E, değişkeni tanımlarken büyük küçük harf e, duyarlılığına C Sharp'ta dikkat etmemiz gerekir. Örneğin bir sayı değişkeni oluşturduğumuzda burada küçük harfle başlamış. İkincisinde sayı değişkeni tanımladığımızda bu iki değişken birbirinden farklıdır. Yani bu sayı değiş, e, buradaki sayıyla yaptığımız işlemler buradan alakasızdır. Yani değişkeni tanımlarken e, büyük küçük harf duyarlılığına e, dikkat etmemiz gerekiyor. Örnek veri, e, örnek değişken tanımlamalarını görüyoruz. Şu şekilde tanımlayabiliriz. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde.
Şimdi sabitler e, konusunu anlatmamıştık. Sabitler, e, şimdi bir program yazıyoruz ve programın başında sabit bir e, değerimiz var, değişkenimiz var. Biz bu programın her kısmında bu sabiti aynı değerde kullanıyoruz. Zaten aynı değerde kullandığımız için buna e, sabitler denir. E, şimdi burada örneği yazmışız ama yanlış yazmışız. E, tanımlaması bu şekilde. Yalnız sabitler kesinlikle başlangıçta değer verilmesi gerekiyor. Yani burada const double p yazdığımızda eşittir üç virgül on dördü girmemiz gerekiyor. üç virgül on dört. Yani başlangıç değerini kesinlikle vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi e, ben bu konuları anlattım. Bir de konsol üzerinden bunları örneklerle detaylandırmak istiyorum. Şu örnekleri yapmayı düşünüyorum. İki sayıyı toplayıp ortalamasını ekrana yazdırma. Şimdi direkt bence açalım Visual Studio'yu. Oradan devam edelim. Bir e, bunları yapmak için konsol uygulaması üzerinden yapıyoruz bildiğiniz gibi. New diyoruz, Project diyoruz. Console Application. Yeni bir tane açıyoruz buradan. Şimdi birinci örneğimiz neydi? İki sayıyı toplayıp ortalamasını ekrana yazdırma. Şimdi ben burada iki sayıyı double'da tanımlayabilirim, eğer ondalıklı sonuç istiyorsam. Ee, veya integer tanımlarım. Sadece integer ortalama isterim. Bu alta veya üste yuvarlama yapabilir. Biz double tanımlayalım. Şimdi double A ve B sayısı olsun. Şimdi biz bunları istersek klavyeden gireriz, istersek direkt burada değer veririz. Birinci uygulamamızın değerini direkt buradan verelim. A on beş olsun. B yirmi olsun. Şimdi eğer e, tanımlamaları bir önceki derste gösterdiğimiz gibi burada da atamayı gerçekleştirebiliriz. Başlarken de A eşittir on beş diyebiliriz. Şimdi iki sayı toplayacak, ortalamasını alacak. Ortalamayı da eğer burada double değişken ortalama diye oluşturursak sonuç virgüllü çıkacaktır. A artı B bölü, şimdi bunları parantez içine alalım. Önce bu işlemi yapsın. Bölü iki diyoruz. <clears throat> Bu sayıların ortalamasını alacaktır. Ee, <clears throat> pardon. Bu kısmı yaptıktan sonra e, ortalamasını hesaplattık. Şimdi yapmamız gereken ekrana yazdırmak. Ortalama. Bizden program en son ne isteyecek? Bir herhangi bir tuşa basıp programın sonlandırmamızı isteyecek. O da readkey komutuyla. Bir çalıştıralım.
Programlar genelde ilk çalışmada biraz daha yavaş olur. Evet, gördüğünüz gibi iki sayının ortalamasını aldı ve değeri yazdık. Şimdi ikinci probleme geçmek gerekirse, şimdi bu birinci problemde öncelikle anlatmak istediğimiz neydi? Double veri tipini burada aktardığımız, yani double'ı nasıl tanımlarız? Double'ın sonucunda şimdi burada normalde tam sayı girmişim gibi görünüyor ama ortalamasını ne yaptı bize? Ondalıklı olarak verdi. Şimdi bir de bunu integer olarak tanımlayalım, bakalım ne olacak. Int ortalama diyelim. Şimdi burada bu kısımla bu kısım tutuşmadığını söylüyor. Double ve integer birbirine atama yapılamaz diyor. Biz bunu integer'a çevirebiliriz. Convert nokta. Şimdi integer'ları anlatırken iki tip integer e, var demiştik. Burada dördüncü, e, üçüncü bir çeşit daha olabilir tabi. dört byte'lık yer kaplayabilir. Biz otuz iki bitlik herhangi birini seçebilirsiniz. O bellekte tuttuğu yeri gösteriyor sadece. Şimdi integer'a çevirdiğimizi düşünelim. Sonuç ne olacak? Gördüğünüz gibi yuvarladı. on sekiz yaptı. on yedi buçuktu on sekiz yaptı. Üste yuvarlama yaptı. Yani bu, bu değerlerin ortalaması, e, bu atama, e, yuvarlama işlemleri de e, sıfır nokta beşten sonrasını yukarı veya aşağı tanımlama şeklinde yapabiliriz. Birinci örneğimiz bu şekildeydi. Atamayı dediğimiz gibi sonra da yapabiliriz veya anlık tanımladığımızda da yapabiliriz. Şurada olduğu gibi, şurada değer verdiğimizde de burada olduğu gibi olacak. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Klavyeden girilen değer K D V ve birim fiyata göre toplam tutarı hesaplama. Örneğin şöyle diyelim. K D V oranları virgüllü olduğu için double'ı tanımlamamız gerekiyor. K D V diyelim. Ve bu K D V değişkenimiz kaç olduğunu bilmiyoruz. Biz bunu e, kullanıcıdan isteyeceğiz. Yani K D V oranı kaç diye sormamız lazım. Pardon. Console. Kullanıcıya bir soru soracağımız için write komutunu kullanıyoruz. Ee, soruyu sorup cevabı da yanında yazılmasını istiyorum. Eğer altında cevabı vermesini isteseydim write line kullanabilirdik. Şimdi biz buraya K D V tutarını giriniz diyelim. K D V tutarı diyelim ya da öyle bırakalım. K D V tutarı diye soru sordu. Biz buradan K D V'yi K D V tutarını konsoldan okuyacağız. Öncelikle şöyle göstereyim. Console nokta. Eğer bir şey okuyacaksak, bir değer okuyacaksak readline diye readline'ı kullanmamız gerekiyor. Bu e, okunan değeri neye atacağız? K D V. Peki neden hata verdi şimdi? Gördüğünüz gibi diyor ki string değişkeni double'a aktaramazsın diyor burada. O zaman bunu ne yapmamız lazım? String'i double'a çevirmemiz lazım. O da nasıl olacak? Convert nokta to double. Parantez içine aldığımızda içeri, içerisine girilen herhangi bir ifadeyi double'a çevirir. Şimdi K D V'yi sorduk. K D V aldık ve aktardık K D V değişkenin içine. Şimdi birim fiyatı soralım. K D V'siz birim fiyat. Birim fiyatı da sorduk. Bizden bu şekilde bir ekrana görüntü gelecek. Birim fiyat diyecek ve, ve yanda imleç yanıp sönecek. Ee, bizden bir değer girmesini istememiz için öncelikle burada birim fiyat diye tanımlama yapmadık. Ee, yine double şeklinde birim fiyatı diye oluşturabiliriz. Atamayı şu an burada gerçekleştireceğiz. Ee, yine nasıl yapacağız? Console readline. Şimdi yine okuduk. Yine double şeklinde değil. Onu tekrardan yine çevirmemiz gerekiyor. Convert to double göründüğü gibi buradan. Parantez içine alıyoruz. Şimdi birim fiyatını da artık okuduk. Ee, bu ikisini okuduktan sonra ne yapmamız gerekiyor? K D V'li fiyatını oluşturmamız lazım. Ee, ana, e, toplam tutar mı diyelim? Nasıl diyelim? Toplam tutar diyelim. Double. Yine burada iki değişkenimiz de double olduğu için eğer sonucu e, no, virgüllü bir ifadeyle görmek istiyorsak double kullanabiliriz. İstiyor, integer kullanırsak tam sayıya çevirir. Double e, toplam tutar eşittir K D V. Şimdi e, birim fiyatı, toplam tutarı nasıl hesaplarız? Birim fiyat birim fiyatı artı birim fiyatı çarpı K D V. Evet, toplam tutarı bu şekilde hesaplarız arkadaşlar. Hani birim fiyatına birim fiyatının K D V tutarını ekleyerek e, toplam tutarı tutmu, e, bulmuş oluruz. Şimdi e, bu değeri de elde ettiğimize göre artık ekrana yazdırabiliriz. Ekrana nasıl yazdırıyorduk? Console nokta writeLine. Yeni satırda yazılmasını istiyorsak writeLine e, ne yazacağız buraya? Toplam tutar. Program sonlandırması için console nokta readkey E, K D V tutarını girelim. sıfır nokta sıfır virgül on sekiz nokta girdiğimizde kabul etmedi arkadaşlar. sıfır virgül on sekiz birim fiyatı da bin olsun. Gördüğünüz gibi bin yüz seksen. yüzde on sekizi yüz seksen lira yapıyor. K D V tutarı ise bin yüz seksen yapar. Ee, burada neyi gördük? Yani, e, burada çarpma işlemi, atama işlemi, toplama işlemi gördüğünüz gibi, e, işlemleri yaptık. E, başka ne gördük burada? Çevirmeleri double'a nasıl çevrilir? Önce soru sor, sonra cevabı oku. Console readline. Şimdi bu örneği de bitirdiysek diğer örneğe geçebiliriz. Üçüncü örneğimiz klavyeden girilen sayının tek mi çift mi olduğunu bulan program. Bool değişkenini kullanacağız. Bool değişkenini çok bahsetmedik. Şimdi, e, yine klavyeden bir değer istiyoruz. Biz buradan direkt artık, e, programın kodlarını biraz daha kısaltmaya çalışalım. Konsoldan okusun. Bir değer okuyacak. Ne değer olacak o değer? E, integer değer olması lazım. E, tek mi çift mi olduğunu bulmamız için tam sayı girmemiz lazım. E, bunu da nasıl çeviriyorduk? Convert nokta to int otuz iki diyelim. Bunu yapmadan önce, e, ekrana bir soru soralım. Sayı gir. Console nokta writeLine bir sayı giriniz. Buraya ne şekilde yazdıysanız o şekilde görünür, görünür arkadaşlar. Çift tırnak arasındaki şey, şeyler aynı şekilde görünür. Burada sorumuzu sorduk. Cevabımızı aldık. A'ya atadık. A'da artık bizim bir sayımız var. Şimdi bu A sayısına bakacağız. A tek mi çift mi? Şimdi normalde if else komutlarını bir sonraki derslerde göstereceğiz ama bool değişkenini gö-, e, anlatmak için burada kullanacağım. Şimdi A. A değer-, değerimiz var. A'nın ikiye bölümünden kalan sıfırsa diyorum. Bu konulara sonradan değineceğiz arkadaşlar. Ee, bizim bir öncelikle bir, e, bool değişkeni tanımlayalım. Bool, e, tek mi? Tek mi diyelim buraya. Tek mi diyelim, kalsın böyle. Tek mi? Eğer şimdi burada ne dedik? A ikiye tam bölünüyorsa. Bunun anlamı bu arkadaşlar. Sonraki derslerde ayrıntılarına gireceğiz. Yüzde bölme, e, kalanını bulma ifadesi. Bu da eşit mi sorusu. <clears throat> Buradan e, <clears throat> ikiye tam bölünüyorsa bu tek midir, çift midir? Tabii ki çifttir. O zaman tek mi dediğimizde e, bool değerler ya false değeri alır ya da true değeri alır. Biz burada e, tek mi diye değişken oluşturduk. Tek mi? Hayır, değil. Eğer ikiye bölünmüyorsa, else yani değilse, burada ikiye bölünüyorsa tek mi? Hayır. E, ikiye bölünüyorsa, e, bölünmüyorsa ne olacak? Tek olacak o zaman. Tek mi? True. Evet, burada gördüğünüz gibi bölünüyorsa ikiye bu çifttir. Yani tek değildir. O yüzden false. E, ikiye bölünüyorsa tek midir? ikiye bölünmüyorsa tek midir? Evet. True yani. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Örneğin diyelim ki biz tek mi'nin değerini okumak istiyoruz. If tek mi eşit eşit true. Yani eğer girilen sayı, şunun anlamı bu. Girilen sayı tek mi diyoruz ve sonucunda true değeri gelmişse biz ekrana şu şekilde yazdıralım. Console write line. Şimdi biz değişkeni de yazdırmak istiyoruz. Ee, A değişkeni tek mi çift mi olduğunu yazdırmaya çalışalım. A bu artı birleştirme komutuydu. Bildiğiniz gibi A ne diyeceğiz buradan? True'ysa tektir. A değişkeni tektir. Eğer şimdi yukarıdaki gibi else, else komutunu kullanalım. Değilse, değilse ne yapacağız? Onu aynı şekilde alalım. A ne yapacak o zaman? Çifttir. Şimdi programı bitirmesi için bir değer isteyelim. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz diyor. on diyelim. on çifttir. Bir daha çalıştıralım. Bir sayı giriniz beş. beş tektir. Gördüğünüz gibi ekrana yazdırma şekillerinden şu şekil gördüğünüz gibi A artı işlemi burada birleştirme komutudur. İçerisi string ifade olduğu için stringleri artıyla birleştirme yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Burada bool değişkenini göstermeye çalıştım. Ee, tek mi çift mi? Gördüğünüz gibi eğer ikiye bölünüyorsa bu tek değildir dedik. O yüzden false dedik. Eğer ikiye bölünüyorsa e, ikiye bölünüyorsa çifttir dedik. Yazdırma şekilleri de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer örneğe geçebiliriz.
Diğer örneğimiz neydi? Klavyeden girilen isim, soyisim, yaş değerlerini ekrana yazdırma. Şimdi e, çoğu aslında aynı şeyler, sadece farklı örnekleri yapmak istiyorum. E, string değişkenini bu sefer e, burada göstereceğiz. String isim olsun, ad olsun diyoruz. Bir de soyad olsun diyoruz. Bir de integer yaş olsun diyoruz. Yaş e, tam sayıdır. Yani yaşım yirmi dokuz virgül üç'dür diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden integer tanımlamamız gerekiyor. Şimdi bu değişkenleri tanımlamalar, direkt aktarmalarını yapalım. Atamalarını yapalım. Ne yapacağız? Konsoldan read line. Tabii ben direkt yapıyorum ama ilk başta sorumuzu soralım her zaman. Read line dediğimizde okuyacak. Ne okuyacak? Buradan soralım sorumuzu. Console nokta write line. Write diyelim, direkt yanına yazdırsın. İkisinin arasındaki de farkı da görelim. Neyi yazdıracak? Adın ne? Adın ne? De, sor ve bekle. Burada adını yazdığımızda zaten burası string olduğu için gördüğünüz gibi hata vermedi. Çünkü bu da string'tir. E, bu değişkenin birbirine atama yapabilir. Şimdi aynı şekilde console write diyelim yine. Soy adın ne ne soyad eşittir console nokta readline. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de yaş isteyelim. Yine aynı şekilde soralım başta. Hep unutuyorum ama yaşınız. E, cevabı e, integer değişkeni olan yaş değişkenine atayalım. Artık burada çevir, çevirmemiz gerektiğini bildiğimiz için başta bu komutu yazabiliriz. Neye çevireceğiz? Integer'a. Int otuz iki. Ne yazacağız buraya? Neyi çevirmesi gerekiyor? Konsoldan okuduğu değeri. Şimdi bütün bilgileri girdiğine göre biz aynen de o, o şeyi yazalım. Console write line, bilgi girişi tamamlandı. Ve bu e, girdiğimiz değerleri ekrana yazdıralım. Console nokta write Ne yazdıracağız buraya? Adı, adını yazdırmamız gerekiyor. Artı boşluk bırakalım. Soyadını yazalım. Soyad artı boşluk bırakalım. Artı yaş. Bu şekilde yazdıktan sonra programı bitirebiliriz. Console nokta read key. Çalıştıralım. Adın ne? Ali diyelim. Veli diyelim. Yaşın on beş. Bilgi girişi tamamlandı. Ekrana bu şekilde yazdı ve programı kapatıyoruz. Burada e, stringleri konsoldan okuduğumuzda zaten string e, değişken bize verdiği için atamayı rahatlıkla yapabildiğimizi gördük. E, ekrana yazma şekli yine gördüğümüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi diğer örneğe geçebiliriz. Umarım string değişkenleri de anlamışızdır. Sabit değişkeni hiç kullanmamıştık. Sabit değişkeni kullanarak dairenin çevresini hesaplama. Aslında yine dediğim gibi hepsi birbirinin aynısı. Şimdi sabitleri şu şekilde başlangıç ifadesiyle tanımlarız. E, sabit bundan sonra yani const'u kullanırız. Sonra ne demiştik? Veri tipini. E şimdi ben pi diye bir değişken tanımlamak istiyorum. O yüzden double tipinde oluşturdum. Pi dedim. E şimdi ben bunu kapattığımızda ne yaptı? Program hata verdi. Neden? Çünkü bir başlangıç değeri istiyor. Biz buna bir başlangıç değeri verelim. üç virgül on dört. üç virgül on dördü verdik. Artık bu değişkeni değiştiremeyiz. Örneğin burada pi yazalım. iki virgül iki. Bu şekilde değiştirmeye çalıştığımızda bunun sabit olduğunu söylüyor ve sabitin değiştirilemediğini söylüyor ve bir kez tanımlanır sabit. Şimdi sabitin diyelim ki bizde konsoldan e, ne girsin? E, dairenin yarı çapını girsin ve biz bu dairenin çevresini hesaplayalım. Dairenin e, yarıçapı kaçtır? Kaç? Böyle bir soru sorduk. Henüz bir bilgimiz yok. Bize dairenin yarıçapını bildirsin. Biz e, bu yarıçapı ne diyelim? Int de kullanabiliriz. Double da kullanabiliriz. Tam sayı girmesini istiyorsak int kullanacağız. Integer yarıçap diyelim. Yarıçap yazamadım. Yarıçap. Ee, şimdi yarı, yarıçapı integer olarak tanımladık. O yüzden girilecek değeri de integer'a ilk başta çevirmemiz gerekiyor. Int otuz iki diyelim. Ee, neyi girecek, neyi çevirmesi gerekiyor? Konsoldan okunan değeri.
Şimdi yarıçapı da girdik. E, dairenin e, çevresi nasıl hesaplanırdı? Konsol diyelim. Write line. Şimdi dairenin çevresi. Diğer bir e, yazdırma şeklini göstereceğim buradan. Direkt hesaplamayı buradan yapabiliriz arkadaşlar. Ne yapacağız burada? E, pi r kare hatırladığım kadarıyla pi çarpı yarıçap çarpı yarıçap. Bu şekilde de işlemi burada yapıp atamasını gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde yazdırabiliriz. Şimdi en son programı bitirmek için ne yapacağız? Console read key. Çalıştıralım. Dairenin yarıçapı kaç? Dairenin çevresi yetmiş sekiz buçuk. Bu arada alanı herhalde iki pi r kare alan olması lazım. Neyse, <laughs> alanı diyelim buraya. Öyle hatırlıyorum. Şu an doğaçlama yaptığım için çok bilemiyorum bu konuyu. Benim anlatmak istediklerim bu kadardı. E, sabitler de bu şekilde tanımlanır. Kullanımı da bu şekildedir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.